Merhaba. Kısa bir hikayeyi paylaşmak istedim bugün sizinle. Çok ünlü bir ressam bir tablo yapar. Milyon dolarlar değerinde bir tablodur ve tablo satış için galeriye, galerinin vitrinine konulur. Yoldan geçen boyacı bir çocuk tabloyu görür, çok beğenir ve ağır hasta olan kardeşinin de onu beğeneceğini düşünerek bu tabloyu alma hayali kurar. Tablonun fiyatından, değerinden habersiz bir şekilde galerinin güvenlik görevlilerini de atlatarak bir şekilde galeriden içeriye girer ve galerinin sahibiyle karşılaşır. Ve ona sorar. Ben bu vitrindeki tabloyu kardeşime hediye olarak almak istiyorum. Fiyatı ne kadar acaba? Galeri sahibi tepki vermez, güvenlik görevlilerini harekete geçirir ve tam çocuk dışarıya atılacakken ressam olayı fark eder ve müdahale eder. Bir durun der ve soru çocuğa sorar. Söyle bakalım, bu tabloya ne kadar verebilirsin? Cebindeki tüm parayı çıkartan çocuk sadece altmış sentim var ve tamamını verebilirim der. Öyleyse tablo senindir der ressam çocuğa. Herkes şaşırır. Nasıl yani? Nasıl olabilir bu? Ve galeri sahibi döner ressama sorar. Milyon dolarlık bir tabloyu altmış sente nasıl satabilirsin diye. Ressam yanıt verir. Ben bu tabloya milyon dolarlar verebilecek çok fazla insan bulabilirim. Ancak tüm servetini verecek kimseyi bulamam. Bu hikaye böyle biraz hani vicdana sesleniyormuş gibi görünen bir hikaye olmasıyla birlikte aslında bizim iletişimde her zaman anlattığımız o iletişimin on yetkinliğini anlatırken bahsettiğimiz doğallık, dostça yaklaşım, samimiyet ve gerçekten, gerçekten ne istediğini, amacını, iyi niyetinle birlikte karşı tarafa yansıtabilme becerisini de gösteriyor. Güzel günleriniz, samimi günleriniz, samimi paylaşımlarınız çok olsun. Hoşça kalın.